Merhaba, ben Erdem Bar. Burada ilk önce ödevi okuyalım. P0.0 ile P0.3 arasındaki pinler giriş yapmaktadır. Kontrol içinde 9'dan büyükse hata verecek ve <coughs> hata verdiği takdirde P0.7 pinine bağlı LED'i 3 kez yanıp söndürecek. Onun dışında da eğer 9'dan küçükse 0'a kadar olan sayılarda tabloya bakarak ASCII karşılığını P1 portuna yazdıracak. Bunun için şu şekilde bir kod yazdık. Başlangıcımızı yaptıktan sonra P0'a 0 FFX'i yazdırdıktan sonra diğer portları da temizledik. Sonra P0 portundan bir değer atadık A'ya ve A'nın bu P0 portundan alınan değerin alt 4 bitine bakması için ANL komutunu kullandık. Sonra da ona eşit mi kontrolünü yaptıktan sonra eğer ondan büyükse, ondan küçükse tabloya git, büyükse hata ver şeklinde yaptık. Kontrol ya, tablo içinde tablodan alınan değeri DPTR'ye yazdırdık ve bunu A ile toplayarak A'ya yazdırdık. Bu sonucu da P1'e attık ve başa döndürerek devamlı olarak yazdırmasını istedik. Hata komutu da burada. Hata komutuna geçerse buradan P0.7'deki LED'i yakacak, bekleyecek, tekrar söndürecek, tekrar bekleyecek ve bunu sayaç bitene kadar tekrar edecek. Sonra tekrar başa. Burada da beklemesi için ve beklerken hani tekrar etmesi için gerekli komutları ve tablo yazıp bitirdik. Şimdi şeye geçelim. Öncelikle adım adım oynatıyorum. Burada şeyleri aldıktan sonra portu açıyoruz. Evet, şu an 10 yaptık. Ve ilerletiyoruz. Gördüğünüz gibi A'ya P0 portundan 10 geldi. Alt 4 bitine baktı. Ondan büyük mü küçük mü ona baktı ve 10 olduğu için hata koduna giderek R0'a 03 hex'e geldi. Buradan gördüğünüz gibi R0'a 03 hex'e geldi. Buradan da yak komutuna giderek P0.7 olan pini yaktı, bekledi. Gördüğünüz gibi bekleye gitti. Ve tekrar ediyor şu an söndürmesi için.
Sonrasında tekrardan gelirsek bu sefer de daha küçük bir şey deneyelim. Kodları ilerlettik ve şu şekilde 8 yaptık. Gördüğünüz gibi A'yı 8 aldı. Son 4 bitine baktı ve kontrol etti. Kontrol ettikten sonra ne oldu? 10'dan küçük olduğu için kontrol tablosuna geçti. Ve buradan tablodan DPTR'ye 32 eksi çekti. Ve sonucu A'ya yazdı. Neden? Çünkü bizim başlangıç sıfırımız 30 eksi ve 8'de toplayarak bunu A'ya 38 sonucunu yazdırdı. Tekrar başa döndü. Bu şekilde devam edecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.